Serdar Ortaç, o da bu hafta gecelerdeydi. Gündeminde hala hafızalardan çıkmayan şu asabi halleri vardı.
Bu kim lan? Elin Çinlisi bu kim?
Ruh halinin değişkenlik yaşadığı bir gece sosyal medyadan canlı yayın açmış, ardından da bayramlık ağzını açmış, İrlandalı eski eşine saydırmış da saydırmıştı.
Aha ben verdim eski karıma bütün ipleri, ne oldu?
O gecenin pişmanlığını anlatıyor Serdar Ortaç.
Ya bir gün moralim bozuldu. Konser sonrası biraz da yapmamam gerekir. Öyle sinir krizi değil de işte bağırıp çağırdım kendime.
Neyse ki ruh sağlığını düzeltmiş, kötü alışkanlıkları bırakmış. Peki fiziksel olarak sağlık durumu nasıl?
Ayağınızla ilgili bir sıkıntınız vardı, öyle deniyordu. Kaybetme riski olduğu da söyleniyordu ama Serdar Bey son durumlar nedir?
Ayağımı kaybetme değil de sol ayağım biraz güçsüz tabii bu hastalıktan dolayı. Ama çok şükür ayaktayım, yürüyorum, şarkı da söylüyorum. Şarkı da yazıyorum.
Ruh hali karışık bir başka isimleyiz. Teoman, rock müziğinin yaşayan efsanesi o. Gerçi son günlerde az önce de söylediğimiz gibi kafası biraz karışık.
Hep ortalıklarda dolaşıyorum ben. Kendi işte sırça kulesine çekilmişlerden olmadığım için sokaklarda dolaşıyorum ve siz de beni yakalıyorsunuz.
Sık sık sokak röportajlarında yaptığı enteresan açıklamaların gündem olmasını yorumluyor Teoman.
Hoşuma gidiyor insanları eğlendiriyor olmak. Yani zaten çok önemli birisi değilim, önemli açıklamalarım da olmuyor. Madem öyle bari insanları güldüreyim, gülümseteyim diyorum.
Yoruldum, eskisi gibi çalışmayacağım sözünün arkasında mı hala?
Açıkçası ben artık son bir albümümü yaptım. Ondan sonra şarkı yazmayı düşünmüyorum. Çok fazla şarkım var. 150 civarında şarkım var benim.
Teoman ciddi ciddi veda hazırlığında gibi konuşuyor.
Bir şeyler bırakmak için. Yani bunlar ticari amaçlı şeyler değil zaten.
Biraz hayatın tadını çıkarmak gerekir diye devam ediyor ünlü popçu.
Olgunluk dönemimi keyifli geçirmeye çalışıyorum.
Dinlenerek mi geçirmek istiyorsun?
Yani yarı emekli diyorum kendime ben.
Ama şöyle bir şey şimdi.
Benzeri bir durumu 10-11 sene önce de yaşamıştı. Hayattan tam bıktı, yorulduğu anda baba olmuştu Teoman. Bunu hatırlatıyoruz.
Her şeyden bıkmıştım ben. Yani sadece müzikten değil. İşte ne yaparım, ne ederim falan diyordum. Sonradan çocuğum oldu. Yani onun için birazcık daha çalışayım dedim. Şimdi artık yoğun çalışmama gerek yok. Bu yaştan sonra biraz az zamanı kalıyor insanın.
Acaba kendini yaşlanmış mı hissediyor?
Yaşlılık üzerinden yaklaşmıyorum ben. Yılların çok hızlı geçişi var ve sürekli de aşırı yoğun işe odaklanmak, bütün konsantrasyonu oraya vermek hayatı kaçırtıyor insana. Hayatta küçük güzel şeyler de var.
Pop müziğinin altın çağını yaşarken patlayan onlarca isimden biriydi Tayfun. Sonra uzunca bir süre ortadan kayboldu. Şu sıralar yeniden renkli dünyanın göbeğinde.
Bana yerli Elvis denmesinin sebebiydi sanıyorum. Ben Elvis'i çok seviyordum. Önce Elvis'in stilini Kendime yakıştırmıştım. O yüzden deri giydim. Sonra altlı üstü deri.
Deri mont giymeye oldum olası bayılıyor. O günde Nişantaşı'nda eşi Bella ile deri mont alışverişinde ünlü şarkıcı. 2 sene önce evlenmişlerdi. 10 yıldır beraberler ama ilk günkü gibi birbirlerine aşkla bakıyorlar.
Genç kalmanın sırrını soruyorlar bana. Genç kalmanın sırrı buyurun. <laughs> Kuaförüm, aşçım, gerekirse doktorum, her şeyim yanımda taşıyorum ben. <laughs>
Yaklaşan sevgililer günü için Bella Hanım'a nasıl bir sürpriz hazırlıyor acaba aşık çocuk Tayfun?
Sevgililer Günü en sevdiğim günlerden bir tanesi. <laughs> Her seferinde aşkım depreşiyor. Son lakabım Romantik Prens'ti benim. Romantik Prens olarak prensesimi buldum. Şimdi krallığımı ilan etmedim daha.
Bu arada hanımefendinin de bir sesini duysak.
O sahnede olacak için ben yanında olacağım.
Vallahi o sahnede olacağı için diyecek de.
O zaten hep sahneye alıyor. Yılbaşında da beni sahneye davet etti.
Evet.
12'ye gelirken birlikte girdik dans ederek.
Evet.
Hiç ilgisini eksik etmiyor benden. O yüzden özel bir şey aramıyorum.
Aynen öyle.
Nasıl kibar, nasıl mütevazı bir hanımefendi. Bir çiçek bile bana yeter diyor.
Benim o günden hiç beklentim olmuyor ama onun sürprizleri çok fazla.
Var.
Yani bir genç kızın ne kadar hayali varsa Tayfun'un özünde de böyle. Evde baş başayken de böyle. O yüzden özel bir şey beklemiyorum.
Biz evet.
Yeter ki huzurlu olalım.
Ya şükür. Hani yani normalde bak şuradaki çizgileri alalım. Burada işte bazen oluyor ben hep böyle yapıyorum. Alain Delon'dan kalma. Adam böyle yapıyordu ya hep.
Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu 15 gündür Miami'deydi çifte kumrular. Türk dizilerinin Latin Amerika'daki başarılarının kutlandığı davete katılmak üzere dünyanın öbür ucuna gitmişler. Bol bol Latin dansı yapmışlar. Sonrasında da Türk işi çifte telli dersleri verip geri gelmişlerdi. Havalimanında rastlıyoruz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'ya.
Hoş geldiniz Neslihan Hanım, Kadir Bey. Nasılsınız? Teşekkürler. Nasıl geçti Amerika?
Çok bereketli.
Kadir Bey ardından eşini bıraktı, kendisi yoluna devam etti. Neslihan Atagül anlattı Amerika çıkarmalarını.
Çok güzel geçti. Bizi orada çok güzel ağırladılar.
Az önce sözünü ettiğimiz çifte telli dansını soruyoruz.
Kadir Bey'le danslarınız, videolarınız, çifte telleriniz çok konuşuldu. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Türk kültürüne çok fazla ilgileri var ve böyle olunca da şunu soruyorlar bize. Türkiye'ye geldiğimizde folklorik, yani sizlerin geleneksel dansı ne oluyor yani diye. Ondan sonra bize bunu gösterir misin falan diye öyle eğlenceli anlar oluyor yani.
Bu arada Kadir Bey geri geldi ve eşini aldı. Yol yorgunuyuz, bu kadar kafi dedi.
Sizi böyle alalım lütfen. Burada da çifte telli oynayacak mısınız? <laughs> Çifte telli, erik dalı.
Son bir soru soralım bari. Hayranlarınız yapay zekayla sizi bebek sahibi yaptı. Haberiniz var mı?
Sevenleriniz de yapay zeka ile ikinizin fotoğrafını photoshoplayıp elinizde çocuk hani verip paylaşıyorlar.
Öyle mi?
Çocuk düşünceniz var mı? Size soralım.
Yapmışlar işte abi. Orada da büyütsünler.
Ya şu an her şey yolunda.
Siz neler söylersiniz?
Olacağı zaman da zaten muhtemelen haberiniz olur. Böyle.
Herkesle konuşuruz da bu hafta Rafet El Roman'ı es mi geçeceğiz?
Bir botoks yaptırdı. Yaptırıp yaptıracağına pişman oldu. 80 milyon birden bu çocuğa yüklendi.
Son geçirmiş olduğunuz operasyonlardan sonrası mimiklerinizi çok iyi bir şekilde kullanabiliyor musunuz? Pişman mısınız yoksa?
Boş verin şimdi. Bugün konumuz o olmasın. Yani bugün biliyorum, biliyorum, biliyorum ama onu başka bir zaman konuşalım.
Çok yazıldı, çizildi, çok konuşuldu. Evet, siz de konuştunuz.
Olur mu?
Yok yok, şimdi konuşalım lütfen. Dök içini Rafet. Biz de seni bazen eleştirdik. Bizi de affet.
Sağ olun.
Aslında şunu merak ettim. Bu konuşmalar olduktan sonra bir operasyon daha hiç oldunuz mu? Hani böyle bir şey söylerseniz çok güzel olurdu.
Yok, hiç kısa az ve öz keseyim, hiç operasyon olmadı. Yani ben de bilmiyorum. Orada böyle garip bir şey, böyle kaşlarım mı makyajım mı ne yukarı çıkmış göstermişler. Yani şu benim en doğal halim yani. Bakın bugün makyaj bile yapmadık veya ne bileyim dedik hani hiçbir şey yapmayın, şöyle bir doğal gideyim de insanlar bir görsün. Hani var mı böyle bir değişiklik şu anda görüyor musunuz?
Gayet normal görünüyor.
Normal yok yani bir şey.
Gökhan Özen de mesela video çekti, bir şey yok dedi.
Ya bence orada da var fake bir şeyler.
İçini döktü, rahatladı. Botoks yaptırmadım diye inkar etti. Gerçi bir hafta önce de itiraf etmişti ya, neyse.
Yani ama ufak dokunuşlar yaptık, o da bir gerçek.
Botoks dışında neler yapıyor şu sıra?
Bana da böyle bir rol verilirse senaryoyu okur, hikayeye bakarım. Gerçekten yatkın, uygun bir şeyler varsa karşı değilim.
Teklif gelirse.
Oyunculuk benim içimde de büyük bir uhde. Ama tabii müzik vizyonumuzun hiçbir zaman önüne geçemedik. Bizler müzik konusunda çok yoğun insanlarız. Yani yaklaşık 30 yıldır.
Oyunculuk işine merak sarmış. Kimse bana rol yazmazsa yarın öbür gün kendi kendime rol yazar, filmimi dizimi çekerim diyor.
Kendi yazdığım hikayeler, senaryolar bile var yani film konusunda. Kim bilir, bu biraz da kısmet, kader işi.